İnlet, mahallemi inlet. Nefes almak zor bu memlekette. Herkes istiyor gitmek. Artık tüm semtler kalabalık. Tüm tenha sokaklar işlek. Bir çıkış göster, çal bir şarkı. Korkularımı dinlet. Mahallemi inlet. Bir tepedeyim, mevzimi korumam gerek ama içimde kalmadı istek. Yolumu arıyorum yoğun bir siste. Daralıyor her an omdaki ilmek. Hava buz gibi üstüme bince. Kazanmak için gerek şu bok sistemi yolu bilmek. Hazırlarım paçalarımdan aşağı çekiyorlar ama hayır istemiyorum bilmek. Yaşamak millet. Zor olsa da bir başıma çekerim demem kimseye. Bilmesin millet. Bugüne dek tüm cenklerimi tek başıma göğüsledim ben. Eyvallahım yok. Hiçbirinize etmiyorum minnet. Bilirim bir başımayım dünya. Bir yaz, bir kar, bir güz. Bilirim yokuşun başındayım, olmaz dümdüz. Peşimde ordular, içimde korkular. Önümde bir aşılmaz hain duvar. Yoruluyorum ya, vuruluyorum ya. Silahlarında süngüler, içimde korkular. Önümde bir aşılmaz hain duvar. Yoruluyorum ya, vuruluyorum ya. Artık umutsuz yazacaklarım. Kaçarak yaşamak, kaçamak yaşamak, yaşamak yarım. Yaşlanıyorum ve zorlaşıyor yapacaklarım. Kırışıklarım var artık, var kaz ayaklarım. Önüm kış ve azalmış yakacaklarım. İlerlemişim kazarak karı, adil dağıtmamış kasa kartları. Omzumda dünyanın yüküyle sırtımda taşımışım değmeyecek asalakları. Biliyorum olacakları, burada kalacak alacaklarım. Bir anda bitecek kalemim ve benimki de bütün öyküler gibi kalacak yarım. Azalacak olanaklarım, artık gitmeyecek hoşa laflarım. Dün olacak o kadar yarım, susacak nakaratlarım. Çaresiz izleyeceğim içimdeki ateşi dört yana savuran kozalakları. Bir başıma ineceğim, bir başıma çıktığım o meşhur basamakları. Peşimde ordular, içimde korkular. Önümde bir aşılmaz hain duvar. Yoruluyorum ya, vuruluyorum ya. Silahlarında süngüler, içimde korkular. Önümde bir aşılmaz hain duvar. Yoruluyorum ya, vuruluyorum ya.